İnşaat sektörünün önde gelen firmalarından Boğaziçi Asansör ve Yıldız Asansör Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp İslam Yıldızdaş, Yağmur Tarhan'la görkemli bir düğün töreniyle dünya evine girdi.
Eyüp İslam Yıldızdaş'la Yağmur Tarhan görkemli bir düğün töreniyle dünya evine adım attı. İnşaat sektörünün önde gelen firmalarından Boğaziçi Asansör ve Yıldız Asansör Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp İslam Yıldızdaş'la Yağmur Tarhan hayatlarını birleştirdi.
Geçiyoruz.
Haliliye Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Sedat Altun'un gerçekleştirdiği nikah töreninde şahitler Eyüp İslam Yıldızdaş ve Yağmur Tarhan'a bir ömür mutluluklar diledi.
Bir aile fotoğrafı alacağız.
Şehrin seçkin davetlilerini bir araya getiren düğün töreninde gelin ve damada takı takmak isteyenler adeta sıraya girdi. Gecede konuklara yöresel lezzetlerin yer aldığı zengin bir menü ikram edildi.
Evet, muhterem misafirlerimiz.
Takı merasimiyle devam eden gecede sahne alan ünlü bir ilahi sanatçısı da seslendirdiği eserlerle davetlilere manevi bir atmosfer yaşattı. Yalnızca şehir içinden değil, Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirlerin katılımıyla gerçekleşen tören samimi ve coşkulu anlara sahne oldu. Çiftin bu mutlu günü dostları ve sevenleri tarafından uzun süre hafızalarda kalacak bir kutlamaya dönüştü. Düğün töreninde Kanal Urfa aracılığıyla kendilerini yalnız bırakmayan tüm dostlara teşekkür eden amca Mehmet Yıldızdaş, gelin ve damada bir ömür mutluluklar diledi.
Bugün oğlumuz Eyüp ve kızımız Yağmur'un bu mutlu gününde burada bulunan bütün eş dostlarımıza, akrabalarımıza ve dışarıdan gelen bütün misafirlerimize sonsuz teşekkürler sunarım. Mutluluklar dilerim. Çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Abisi Eyüp İslam Yıldızdaş'ın mutlu gününde mutluluklarına ortak olan ve gelen herkese teşekkür eden Muhammed Enes Yıldızdaş, Kanal Urfa ailesine de ayrıca teşekkür etti.
Ben Muhammed Enes Yıldızdaş, abimin bu mutlu gününde bizleri yalnız bırakmayan eş, dost ve akrabalarımıza ve tüm misafirlerimize sonsuz teşekkür ederim. Kanal Urfa ailesine de bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığı için çok teşekkürler.